Gaziantep'te kuş uçurma tartışmasında kan aktı. Silahlı saldırgan iki kardeşi gözünü bile kırpmadan vurdu. O anlar güvenlik kamerasına an be an yansıdı.
Kendisine ateş açan silahlı saldırganın üzerine yürüdü. Vurulmuştu. Kısa süre sonra yere düştü. Şüpheli tam kaçacakken yaralının kardeşi göründü. Saldırgan bu kez tetiği ona doğrulttu. Gaziantep'te iki kardeş kuş uçurma meselesi yüzünden tartıştıkları saldırgan tarafından vuruldu. Defalarca tetiğe bastı. Hırsını alamayan saldırgan silahla yaraladığı kardeşlerden birini yerde tekmelemeye başladı. Ardından motosiklete binip olay yerinden kaçtı. Şikayet üzerine polis şüphelinin peşine düştü. Saldıranlarını ise sanayi sitesinin güvenlik kameraları kaydetti.